Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video arkadaşlar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Discord'da engellenince, bir kişi tarafından engellenince nasıl tekrardan mesaj atabilirsiniz ona, onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok kolay bir yöntem ve arkadaşlar bu videoyu biraz hızlı yapacağım. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, tamam mı? Bu, bu kişi e, Mesh kendisi. Benim arkadaşlarımdan biri. E, görüyorsunuz şöyle bir kendisi. E, arkadaşlar hmm, dedi ki, dedim ki ona böyle bir video yapak kanka dedim. Mesela mesajı yeniden gönderdim. Bu arada arkadaşlar şu anda tabletten yapıyorum bu işlemi. E, bilgisayardan da telefondan da olabiliyor. E, mesela diyorum ne yazalım? Ne yazalım? Düzenle diyoruz arkadaşlar buraya. Diyelim ki e, engelli beni niye engelledin? Beni niye engelledin diye yapınca arkadaşlar düzenlendi olarak gidebiliyor. Bunu diğer mesajları da yapabiliriz. Mesela şöyle tepki koyalım. Görüyorsunuz tepki de koyabiliyoruz. Böyle arkadaşlar şeyler yapabiliyoruz. Hmm. Bu e, arkadaşım beni arkadaşlar şey yapmıştı. Engellemişti. E, ben de böyle bir video yapayım dedim. Neyse arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar size bir sunucu e, tanıtacağım. Xrest YouTube iki nokta sekiz K arkadaşlar. YouTube'u e, aşağı linkini koyacağım. Oradan arkadaşlar gelebilirsiniz. Burada ben e, sunucu şeyim e, zaten e, neydi onun adı? Mesela bu e, moderatörüyüm. E, deneme rehberim arkadaşlar. Görüyorsunuz burada sohbetlerimizi, e, bir sürü sohbetimiz var. Görüyorsunuz. Aktif bir sunucu kendisi. Siz daha geldikçe daha da aktif olacak. Görüyorsunuz şöyle Xrest var arkadaşlar. Xrest'i biliyorsunuz. E, gelebilirsiniz. Minecraftçılar bu sunucuya gelsin derim bence. E, bütün Minecraftçıları bu sunucuya bekliyorum. Neyse arkadaşlar. E, görüyorsunuz mesela. Burada tasarımlarını atabilirsiniz. Bir sürü pixel art. Mesela bunu ben yapmıştım. Ben on sekiz yaptım. Çok iyi oldu. İlk video sağ. Böyle arkadaşlar içeriklerinizi burada atabilirsiniz. Ee, tasarımlarını atabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Mesela burada yetkililer için yerler. Burada arkadaşlar spesiyel var falan filan. Buraya arkadaşlar gelebilirsiniz. Ee, gerçekten çok güzel bir sunucu. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye.